Yaşasın ırkım.
1 2.
Yalnız o büyük binaya gidiyor ha.
Tamam yumruklarız ya.
İki kişi. Büyük binada.
Yumruklarız. Hemen. Ah, yumruklayacağız.
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Geliyorum. Ah. Helal.
Bomba aldım abi.
Abi çok iyisin. Bağırman lazım ama biraz. Olmaz yoksa bu iş. Öldürüyorum. Rahat ol hemen. Ben de ben de ben de ben de. Ah, ah, ah. Korkuyorum ben. Ah. Gel buraya orospu çocuğu, gel buraya. Kaçma. Ah! Abi adam bir arkama baktım, yumruk atmaya başladı orospu çocuğu.
Dur yapma. Dur.
Çok korktum.
Dur bekle. Konuşabiliriz.
Bak bu silah sana benim, siktir git öldüm. Aa, orospu çocuğu geber ananı sikerim. O da öldü, o da öldü.
Hayır.
Hayır.
Canım çok az, gel. Gel canım çok az.
Geliyorum, geliyorum hemen. Bunun hesabı görülecek hemen, merak etme.
Öldür onu.
Haydi ona.
Döv onu.
Aa, ananı sikeyim, ne zaman çıktın sen?
Red Zone varsa burada %100 adam vardır diyecektim.
Aşağı inebilir miyim?
Adam var. Adam var.
İniyoruz zaten, iniyor adam.
Ananı sikeyim, böyle bir.
Ananın amı. Oh! Kafama uçak indirdi orospu. Canım kalmadı amına.
<laughs> Sen indiğimiz şekli görecektin amına koyayım.
Gördüm amına, kafama düştü uçağınız. Orospu çocuğu buydu işte bak. Benim gördüğüm buydu.
Am.
Ama bir tane daha vardı. Bir tane daha vardı. Örümcek gibi bir şey vardı. Ben onu gördüm. Bu değildi benim. Ya amına koyayım bombası.
Stüdyo çektiğin
Evin de amına koymaz.
Evin de amına koymaz. Gelme. Orospu çocuğu.
O alana gel. O drop'u
Arabayla.
Ananı sikim, nereden baktın amına kodumun çocuğu ya?
Öleceğim. Öldüm bu arada.
Öleceğim. Hadi oğlum.
Hadi alan dışı, alan dışı. Üstünlük sende, üstünlük sende. Hadi bakayım.
Beni görme, beni görme.
Yere kaldı.
Beni görme, beni görme, görme, görme. Orospu çocuğu görme, görme. Amına sikeyim.
Ya kanka nasıl görmesin? Allah aşkına nasıl görmesin ya?
Yerde fosforlu tavuk yatıyor.
Ananı sikeyim.
Anayın amı kanka ya. Bu kadar da
Anne! Bitti bitti.